Bak sürdün elime.
Ulan bok göndermiş adam.
Aç lan.
Ne diyor bu?
Aç kapıyı.
Ay!
Yalaşmaz mıyım lan ben adamın boku?
Bok değil. Bok değil, çikolata, çikolata.
Ne? Bakayım bakayım. Çikolataymış lan.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden kışkırtma. Elimde Ozmo var. Ozmo'yla hazırlıklarımı yapıyorum. Gizli çekimler yapacağız. Salih ablanızı çıldırtacağız arkadaşlar. Yani 24 saat boyunca kışkırtma yapacağız arkadaşlar. Bakalım neler bizi bekliyor. Videodan ayrılmayın. Hepsini tek tek izleyin. Çok eğleneceksiniz. Çok güleceksiniz. Hadi ilk kışkırtmamıza geçelim. Evet arkadaşlar. Polat yerini aldım. Annene efsane kışkırtma geliyor. Arkadaşlar Polat buradan gizli kamerayla çekecek. Şimdi Salih'i çağıracağım. Ona bir akım var deyip kandıracağım arkadaşlar. Polat biraz daha içeri git saklan. Şimdi anneni çağıracağım. Saliha! Saliha! Az bir gelir misin? Ne? Az bir gelsene. Tamam az bir gel. Tamam alırsın, bir şey göstereceğim çabuk. TikTok çekiyoruz hadi, TikTok çekeceğiz hadi ya. Bir şey göstereyim sana çabuk. Ama zaman doluyor.
Ne oldu?
Gel. TikTok çekeceğiz tamam mı? Burada yumurta var.
Evet.
Sence bu yumurta bunun içine girer mi? Böyle vurduğum zaman girer mi? He?
Girmez.
İyi bak şimdi. Tamam mı? Görüyor musun? Görüyor musun? Gel biraz daha gel. Odakla. Odakla. Bak içine. Dibine bak.
Allah belanı vermesin. Pislik, manyak, gerizekalı. Salak ya.
Baron 1 devam ediyoruz arkadaşlar. Kışkırtmaya devam ediyoruz.
Kamerayı hiç görmedi.
Arkadaşlar Salih ablanız evde temizlik yapıyor şu an ve çamaşır katlıyor arkadaşlar. Ya katladığı çamaşırların hepsini dağıtacağım ve çıldıracak. Gel şöyle.
Ben gizli gizli geliyorum.
Gel gel gel. Şuradan. Sen şuradan gel. Gel gel gel. Ne yapıyorsun Salih?
Ne yapayım, çamaşır katlıyorum.
Ha? Değil mi?
Sabahtan beri bitmiyor ki bu eşi ya. Yap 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 bitmiyor ya.
Değil mi?
Ne bitmesi ya?
Bakayım nasıl katlamış. Bakayım nasıl katlamış. Bu ne ya? Bu böyle katlanır mı ya?
Allah belanı versin. Manyak. Geri zekalı. Ay! Salak mısın sen ya? Ya ne yaptın ya? Ya nasıl katlayacağım bu kadar ya?
Arkadaşlar sabahtan beri katlama yapıyor.
Eşo.
Hepsini dağıttım. 2. Baron 2 arkadaşlar. Salih ablanız mahvolacak. Haydi. Evet arkadaşlar elimizde balonlar var. Balonları buradan Salih ablanıza TikTok çekiyorum diye yine kandıracağım. Buradan balonları atacağım. O patlatmaya çalışacak. Ben de buradan bir tanesine su koyacağım arkadaşlar. Gel.
Al bu.
Polat gel oğlum.
Geldim babacığım.
TikTok çekiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Ben atacağım, sen şey yapacaksın, tamam mı? Getir balonları.
Ben şuradan çıkayım.
Gel gel. Gel TikTok'a atacağız. Yeni akılmış gel.
Ne yapacağım be?
He?
Ben ne yapacağım?
Ya bunu atacağım, patlatabiliyor musun?
Ha.
Tamam mı? Bir saniye. Patlat.
Ay.
Süper ya. Ana nasıl patlatıyorsun lan?
<laughs> Bir daha.
Olmadı. Patlat bunu. Anam nasıl patlattın ya? Bunu patlat.
Çok güzel, çok güzel.
<laughs>
Çok güzel. Ay. <laughs> Gerizekalı!
Ulan, ulan. Arkadaşlar yemin.
Oğlum Allah'ından bul lan. Allah belanı vermesin senin. <laughs> Sinirden gülüyorum ya.
Abi çok güzel oldu ya. Vallahi çok güzel oldu ya. Evet arkadaşlar, kışkırtmaya devam ediyoruz. Salih ablanız biraz sakinleşsin, üstünü değiştirsin. Daha neler yapacağım neler. Beklemede kalın arkadaşlar, hiç ayrılmayın. Sus. Arkadaşlar şimdiki şakamız. Elime çikolata aldım arkadaşlar. Elime çikolata aldım. Salih ablanızdan tuvalet kağıdı isteyeceğim. Eline süreceğim. O da boksör olur zannedecek. Tamam arkadaşlar. Salih!
Efendim.
Az bir gel, tuvalet kağıdı bitmiş. Az tuvalet kağıdı ver çabuk çabuk.
Bulamadın mı ya?
Çabuk tuvalet kağıdı ver.
Aa, ne tuvalet kağıdı biter ne şey biter ya. Buyur. Aa!
Ulan bok göndermiş adam.
Bak sürdün elime.
Ne diyor bu?
Aç lan.
Ulan bok göndermiş adam.
Aç kapıyı.
Ay!
Yalaşmaz mıyım lan ben sana bu boku?
Bok değil. Bok değil, çikolata çikolata.
Ne? Bakayım, bakayım. Çikolataymış lan.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Salih, şu masaya getir, kimse çay getirdim.
Ay sen bana çay getirdin.
Hadi çabuk çabuk, çok sıcak.
İnanamıyorum. Çık çık çık. Çık oradan çık. Allah belanı versin. Allah belanı. Gerizekalı. Ulan git yandım sandım lan.
Sabaha kadar buradayım bugün.
Manyak. Ay.
Çak.
Çak. Çak.
Çak çak çak. Çak.
<laughs>
Çak. Seni tavana sarılırım. Duyuyor musun?
Ya ne var ya, ne var, ne var, ne var?
Seni var ya, dur şöyle dik dur. Dik dur. Dik dur. Hiç oynama. Seni var ya camdan atarım lan.
Tamam tamam tamam. Hadi işine bak hadi. Bir daha yapmayacağım, bir daha yapmayacağım.
Ay nasıl korktum ya.
Tamam yapmayacağım bir daha.
Ay ödüm bokuma karıştı yemin ederim ya.
Arkadaşlar yine başka gün, yine kışkırtma günü. Salih ablanız içeride uyuyakalmış. Şimdi ona efsane kışkırtma yapıyorum. Bak köpük yapacağım buradan. Onu bir dahakine yaparız.
Allah. Bu ne lan? Allah. Bu ne lan?
Geleyim.
Belanı vermesin senin pislik. Zıkkım anne, annenin ağzına sıçtılar ya. Ağzımın içinde ya. Yeter. Öküz. İnek.
Ana üzüldü, bir de yapmayacağız.
Manyak.
Anne bak. Anne bak ya.
Anne bok yaptı.
Boğazıma girdi.
Kim yaptı Betül onu?
Nerede pok yapması ya?
Anne kim yaptı?
Ağlıyor arkadaşlar. Salih ablanız ağlıyor. Yeter artık yani.
Ne istiyorsunuz benden ya? Yeter ya. Aa! Aa! Puh! Senin gibi evlat olmaz olsun. Manyak şey.
Oo fena düştü.
Ya.
Nereye bakıyorsun?
Buraya bakıyor.
Anne kim yaptı?
Sude.
Ya buraya bak.
Kışkırtma devam.
Hadi. Hadi yeter yeter. Annenizle uğraşmayın. Hadi gelin.
Yeter be.
Gelin.
Ben de ödevimi yapayım.
Bir rahat bırakın, bir salın beni ya. Bir salın, salın beni ya.
Arkadaşlar yemin ediyorum aynı pasta gibi olmadı. Baksanıza ya. Gerçekten şimdi onu ısıttıracağım arkadaşlar. Bunu ısıracağım.
Ben canlı çatal olsun. Çatal olsun.
Hayır elimle ısıttıracağım. Gel şu tarafa gel ben de.
Hayır değil mi?
Saliha! Az gelir misin hayatım?
Anne başta bu başta.
Pasta. Annene pasta yaptım.
Vay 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 annene.
Anne mi yesin? Sana pasta yaptım canım.
Sen bana pasta.
Diyettesin ama biliyorum ama.
Bir tadına bakayım ya.
He?
Vallahi senin aldığın çayı içtim. Şu saate kadar hiçbir şey yememişim.
Hı.
Hiçbir şey.
Ben o kadar uğraştım. Benim için yer misin biraz?
Çok güzel gözüküyor lan.
Benim için yer misin? Bir kere ısırır mısın? Isır.
Tabii ki. Aa!
Isır, ısır, ısır. Isırsana.
Bu ne lan?
Isırsana.
Bu nasıl bir
Ne? Ne?
Tadı da girmiyor içine.
Ne bu? Ne bu?
Kadın budu.
Bu ne? Bu ne?
Ne bileyim bu ne lan? Sünger.
Heh.
Seni artık dövmekten ellerim.
Yukarı bak, yukarı. Yukarı bak, kamera, kamera yukarıda. Orada, orada. <laughs> El salla, kamerayı el sallar mısın?
Aha burada.
Kamerayı el sallar mısın?
Aha burada.
Aa orada.
Ya arkadaşlar bıktım artık ya. Vallahi bıktım ya. Ama bunun intikamını senden alacağım ha.
Arkadaşlar şimdi Saliha ablanızı evden dışarı kovacağım. Kapıyı çalacağım. Zil çalacak. O zil çaldığı zaman birkaç kere çalacak. Kapıyı kapatacağım. Tuvalete saklanacağım. Arkadan oynayacağım. İyi izleyin arkadaşlar. Bekleyin. Tamam, ayrılmayın.
Kapı şöyle. Baksanıza kapıya. Etmiyor, kapıyı açmıyorlar ha. Kapıyı açan yok ya. Ben de olmasam bu kapıyı kim açacak? Kim o? Kim o?
Delikten bakar mısın? Salih delikten baksana bir. Delikten bak. Kapının deliğinden bir bak. Kapının deliğinden <laughs> boyun mu yetişmiyor? Aa gözün gözüküyor.
Aferin benim kızım açtı kapıyı.
Ya sen var ya nasıl yedin numaraları ya? Hepsini yedin ya.
Ama ben bunun intikamını alacağım.
Hep alacağım diyorsun.
Sana var ya. Bak hasta oldum bak.
Evet.
Kapıya çıktım hasta oldum.
Anne.
Yani hep alacağım diyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun ya.
Evet anne, hep alacağım ya. Hep yeniliyorsun.
Vallahi alacağım, bekleyin lan.
1 vs
Bekleyin lan, ben ne yapacağım size lan.
Bir gel.
Arkadaşlar kışkırtmalar yeter artık. Bitti. Tamam mı?
Evet.
Yeter mi? Yoruldun mu? Tamam arkadaşlar, daha yapmıyorum. Burada bitiriyorum arkadaşlar. Saliha! Saliha!
<laughs> Yemem yemem. Yemem arkadaşlar.
Bu sefer yemedi.
Gene yemem, gene bayılma numarası.
Mesela yani.
Gene bayılma numarası yapacak ama yemem arkadaşlar, yemem.
Aa.
Oh benim burun kalıcı yavrum.
<laughs>
Yemem arkadaşlar.
Tamam dur, beni yiyeceksin dur. Hadi.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ben Küçük Sermet.
Küçük Emrah. Ben yetim, ben yetim, ben
Tut elimi, tut elimi. Anne, anne, anne.
yetim. Ne annesi lan? Ne annesi? O kadar yaşlı mıyım lan?
Bir dakika hadi götür beni. Anne, anne mama.
Gel oğlum, mama alıyorum sana, gel.
Anne benim mama getir anne.
Gel mama alıyorum sana, koş.
Anne mama anne.
Koş.
Anne bye bye.
Git.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Bye bye. Bye bye.